Arkadaşlar merhaba. Yine bir Antalya sıcağından ben sizlere video çekiyorum. 25 abonem olmuş. Hepsine kucak dolusu sevgiler. Vallahi Elon Musk'tan hızlı yükseliyorum. Bakın 3. video oldu. Kaça katladım abone sayısını. Dikkatinizi çekerim. Bugün sizlere neden hazırlık okumalıyız?
Bu bir soru işaretiydi.
Bunu anlatacağım. Şimdi her zamanki gibi yine not tuttum. Not üzerinden gideceğim. İki kısma ayırdım genel olarak. Biri akademik, biri de sosyal. Öncelikle bütün dersler arkadaşlar ODTÜ'de İngilizce. İstisnalar var mı? Var. Ama full Türkçe bölüm hiç bilmiyorum. Mesela ben mühendislikte sadece bir dersi Türkçe aldım. O da İnkılap Tarihi dersi. Onun dışında bütün dersler dediğim gibi İngilizce. Size verdikleri ödev İngilizce. Sizde yazmanızı istedikleri makale İngilizce. Girdiğiniz sınav, aldığınız kitap, hocaya attığınız bir mail bile İngilizce. O yüzden gerçi hocaya Türkçe de mail atarsınız. Çok umursamaz da. O yüzden okulun işleyişine dahil olabilmek için İngilizce öğrenmeniz şart. İngilizce biliyorum demeyin. Ya deyin, İngilizce tabii ki de iyi biliyor olabilirsiniz ama akademik İngilizceyi daha önce görmemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Çok fazla terminolojik kelime var. Hadi mühendislikte daha çok yaptığımız işlem ön planda olsa da ekonomi, iktisat, uluslararası ilişkiler, hatta ve hatta sosyoloji, psikoloji ve de neydi tarihtir falan, bu tür derslerde sözel veya yazınsal beceriler daha ön planda olduğu için terminolojik kelimeler, kelimelerin girip çıktısı, cümle yapısı daha bir farklı oluyor. Zorlanabilirsiniz. Bu açıdan hazırlık sizi buna da güzel bir şekilde hazırlıyor. Adı üstünde. Ne kadar ilginç. Araştırmalarda çok fazla kaynağa ulaşmanıza, hatta çok demeyeyim, çok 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 daha fazla kaynağa ulaşmanıza vesile oluyor. Mesela örnek üzerinden kağıt üretimini inceleyeceksin. Türkçe arattın mı 2 kitap çıkıyorsa İngilizce arattın mı 100-150 gibi uçurum kadar büyük bir fark kaynak çıkıyor. Bunun sebebi şu: dünyada kabul görülen ortak akademik dil İngilizce. Bu yüzden yani 100 makale varsa bunun 80'i İngilizce oluyor. Çok daha fazla bilgiye, çok daha fazla kaynağa ulaşabiliyorsunuz. Bir de tabii kütüphaneye artık gidilmiyor. Yani o eski şekilde alayım da şöyle düşürdüm. Alayım da koca kitabı açayım bakayım işte ne, bu değil daha çok. Ne tabii internet üzerinden aratıp buluyoruz. Bu Google'dır, DuckDuckGo'dur falan. Bunlar da İngiliz değil, Amerikan şirketi. İngilizce konuştukları için metotları da daha bir İngilizce yatkın. Bunu deneyin. Benim küçükken izlediğim bir film vardı.
Kafamda hatırladığım kadarıyla anahtar kelimelerini Türkçe yazdım. Bulamadım o film hangisiydi. İngilizce şekilde aratınca şak diye çıkıyor. Siz de bu tür deneyler yapabilirsiniz. İngilizce daha bir isabetli şekilde aradığınızı bulabiliyorsunuz. Bu akademik faydasıydı. Bunun yanında sosyal faydası çok çok daha fazla ve bence daha önemli. Hadi akademik İngilizce öğrendiniz. Yurt dışında çalışmadın. İngilizce gerektiren bir yerde çalışmadın. Akademiğin çok da bir mantığı kalmaz İngilizce öğrenmenin. Ama sosyal açıdan üniversite hayatınıza hazırlığın kattığı büyük bir pay var. Ne gibi? Mesela bir sene geleceksin sen. Atıyorum başka şehirden geldin. Atıyorum başka bir ülkeden geldin. Üniversitede bulunduğun şehre uyum sağlamana, düzen kurmana bir vakit tanıyor sana. İşte burada elektriği bağlatacağımız yer burası. Burada kafeler var, burada da kafeler var ama buradaki kafe çok daha iyi. İşte burası eğlence mekanı, burası kütüphane diyebilmen için rahat bir şekilde orası sanki senin de bir şehrinmişçesine alışabilmen için kolay bir vakit ayırıyor sana. Bölümlerde bu daha zordur. Her hafta ödevi olur. Her hafta siz söyleyin assignment'ları olur, bir şeyleri olur, sınavı olur. 5 farklı ders alırsın. Hazırlıkta tek ders, tek sınav. Yani rahat oluyor daha çok. O yüzden sosyal açıdan öncelikle imkanı bu olacaktır. Bunun dışında arkadaş edinmeniz için biçilmiş kaftan ne gibi farklı bölümlerden bir sürü insan geliyor. Diyelim sınıfta 20 kişi var. Belki sizin bölümünüzden hiç kimse bile olmayabilir orada. Farklı bölümlerden insanlar görürsünüz. O bölümleri tanırsınız, öğrenirsiniz. Ne iş yaparlar, neler yaparlar, neden seçmiş. O insanların efendime söylemişti, dünya görüşüydü, carttı, curttu, bu tür fikir alışverişleri, ortam kurabileceğiniz yer kısacası hazırlık. Onun dışında topluluklar için yine çok önemli bir fayda sağlıyor. Bölüme geçtiğinizde az önce bahsettim, biraz iş yükünüz artıyor kat kat. O yüzden çok fazla topluluğa girip aman bu bana uygun muymuş, bu değil miymiş diyemiyorsunuz. Yamaç paraşütüne gittim. Haftaya da hadi dağcılığı deneyeyim, haftaya da kampçılığı deneyeyim, sonra su altını. Bu bölümde yemez. Bölümde buna vakit ayırırsanız şayet derslerinize daha az vakit ayırırsınız. Geçemezsiniz büyük ihtimalle birkaç dersi hiç değilse. Hazırlıkta ders yükünüz kolay, vaktiniz de bol olduğu için topluluk tanıma, hatta belki kendinizi, hobilerinizi tanıma için güzel bir vakit. Kendinizi geliştirmek için de aslında güzel bir vakit. Başka bir dilde öğrenebilirsiniz. Müzik çalmak istiyorsanız mesela bunları da öğrenebileceğiniz güzel bir süre tanıyor size. Tabii ki de her şey de iyi değil. Birazcık sıkıcı. Neden sıkıcı? Vakit çok. Tamam evet kendini geliştireceğim falan da artık bir yerden sonra bayıyor.
Bu da büyük bir etken. Sadece gidiyoruz İngilizce görüyoruz. Ben üniversiteye girdiğimde abi hadi fizik öğrenelim, hadi matematiğini görelim, hadi şunu öğrenelim. İngilizce her gün her gün her gün her gün bana gına gelmeye başlamıştı. Bir goy goy laf vardır hatta. Hazırlık lise 5'tir diye. Gerçekten öyle. Zil ile derse girip zil ile çıkıyorsun. Günün belli saatlerinde. Hani 4 ders ard arda gibi. Şimdi ben bir düzen yapıyorum mesela. Pazartesi 2 günüm var. Salı boş. Çarşamba 3 gün ama 3'ü de farklı saatlerde. Ardıl değil yani, ardışık değil. Hazırlık o yüzden lise 5 gibi. Bu da birazcık sıkıcılık yaratır. Bunun dışında bir de şunu not almıştım. En büyük handikapı da belki budur. Geçemezseniz tekrar okumanız lazım. Berbat bir şey. Çok iplemezsin tabiri caizse. Sınavlarından yüksek alamazsın. Belki son finale girecek yani not bile toparlayamazsın. O durumda ne yapman lazım? Bir yaz okulunda alabilirsin. Olmazsa seneye Eylül'de bir daha hazırlık geçme sınavına girersin. Giremezsen tekrar okuyacaksın. Bu da büyük bir handikap. O yüzden girdiğinizde de dersleri de sakın ihmal etmeyin. Bu da kötü yanlarından önemli bulduğum sonuncusuydu. Anlatacaklarım bu kadar. Bir de hazırlıkta ders işleyişi nasıl onlardan bahsedeceğim. Bu videoyu sadece hazırlık okuyup okumamak ile ilgili kafalarında sorular olan kişiler için çektim. Benim tavsiyem okuyun. Hazırlıkta güzel oluyor. Hem bir sene kafa dinleriz gibi bir klişe var ya, onu da yaşamış olursunuz. Şimdilik bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Beğenmeyi, bildiğiniz arkadaşlarınız varsa okul hakkında bir şeyler öğrenmek isteyen onlara da bu videoyu atmayı lütfen atın yani. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.